eBay Dropshipping gerçekten bitti mi? Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu videoda aslında çoğu arkadaşım bana günde yüzlerce atmış olduğu mesajda dropshipping bitti, artık eBay'de satış yapılmıyor, Blue Care Aqua içerisinden çıktı, ürünler satılmıyor, ürünlerim yeteri kadar kar marjı bırakmıyor ya da binlerce rakibim var. Ne yapacağız? Bildiğiniz üzere ben yaklaşık on altı seneden beri bu ticaretle uğraştığım ve yıllar içerisinde sürekli değişim formatları gördüğümüz için bu platformlarda sürekli olarak bazı arkadaşlar bu ticaretin bittiğini düşünebilecek. Ee, bir hafta önce bir hesap açtım sıfırdan yeni kendime ve sadece bir hafta içerisinde e, bilmiyorum tam görebiliyor musunuz ama yetmiş küsür pound kazandım. Yani e, bir hafta içerisinde çok rahat yetmiş pound kazanılabiliyor. Bunu göstermek için gösterdim aslında. Ve iki üç tane, kaç tane ürün, yedi tane ürün satmışım bu arada. yedi tane ürünün kâr marjları düşük çünkü e, yeni açıldığı için çok pahalı ürün koyup feedback'im olmadığı için ne yazık ki çok fazla şey yapmadım ama bu gösterdiğim hesaplarından bir tanesi üç yüz tane hesabım var böyle. Bunu niye anlatıyorum? Bu videoda şimdi size doğru bir şekilde yaptığınızda dropshipping bitip bitmediğini kendinizin karar vermesini istiyorum. Şimdi gelin bilgisayarın içerisinde size bu işlemlerin nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar eBay'de görmüş olduğunuz bir ürün var şu an karşımızda. Bu görmüş olduğunuz ürün yedi yüzden fazla satılmış. Bu arkadaş da drop yapıyor ve bu e, ürünü Walmart'tan alıp satıyor arkadaşlar. Tabii ki bunun gibi yüzlerce farklı şeyler var. Ee, hani sadece bu üründen örnek alarak çıkmayalım yola. Bu arkadaş bu üründen arkadaşlar yedi yüz tane satmış ve aynı ürün Walmart'ta, tabii bazıları benzeri var, tıpatıp aynısı değil bu. Fakat aynı ürün otuz dört dolara Walmart'ta satılıyor. Şimdi e, çoğu arkadaş tabii ki Amazon'dan ürün listelediği için bu kadar kar marjı olan farkı göremiyor. Bunu e, eBay Fee Calculator'e geldiğiniz zaman tabii bunu istediğiniz yerden kullanabilirsiniz. İlla buradan kullanacaksınız diye bir şey yok. Ee, böyle yüzlerce fee kalkülatör var. Bu ürün eBay'de yüz yedi dolara satılmış ve yüz yedi dolara satıldığını varsayalım ve ürünü bizim alış fiyatımız otuz dört doksan yedi. otuz dört yazalım. Ve her şey dükkanın standartsa arkadaşlar cebinize kalacak para bu satıştan sonra ortalama olarak e, bu Amerika marketi e, şuradan bakalım. Şu, geri alalım çünkü bazen şey yapabiliyor. Buradan direkt girelim. Tekrardan yüz yedi otuz dört. Tamam, yüz yedi otuz dört, yüz yedi otuz dört ve bu satıştan arkadaşlar eBay bizden on dört nokta kırk beş pound fee alıyor. Bu aklınızda olsun. Ortalama yüzde on iki nokta sekiz artı sıfır nokta otuz cent listing fee'si alıyor. Ve toplamda sizin cebinize kalan para elli sekiz pound oluyor. Şimdi elli sekiz pound'dan bu arkadaş yedi yüz kere sattıysa da kalkülatöre gelip arkadaşlar E, direkt normal kalkülatör e, yazalım, şuraya çıkar bir tane. Ne kadar satış yapmış? elli sekiz dolar e, çarpı buradan bu üründen yedi yüz tane satmış. yedi yüz ve eşittir. Karşımıza çıkan senaryoda arkadaşlar kırk bin dolar para kazanmış bugünün e, tarihiyle. Şimdi buraya geldiğimiz zaman hemen yine bir günün kuruyla bakalım. Para kazanma kutusuna geldiğimizde para çeviriciye kırk bin dolar ortalama olarak bugünün kuruyla bir buçuk milyonun üzerinde bir Türk lirası yaptığını görüyoruz. Şimdi tekrar aynı soruya geri geliyoruz. eBay dropshipping bitti mi? Bu görmüş olduğunuz üründen bir ayda bir buçuk milyon dolar kazandıran ürünü gösterdim. Bunu zaten gidin hemen dükkanınıza da listeleyin. Bu videoyu boşu boşuna izlemiş olmazsınız. Listeleyin, sonuçları yorumlarda lütfen benimle de paylaşın. Şimdi bunu niye gösteriyorum? Şimdi çoğu arkadaş diyecek ki eBay dropshipping bitti. Belki bu arkadaş için kendisi başaramadığı için bitmiş olabilir. Ya da çeşitli sebeplerden dolayı, tracker numarasından dolayı, hesabının kapanması dolayı yüzlerce bahane sayabilirim sizlere arkadaşlar. Çünkü ben yani dediğim gibi kaç tane hesabım var ve hepsinden farklı bir gelirim var. Hani ee, şimdi bu senaryoda onun için bitmiş olabilir. Bu benim taraftan baktığınız zaman ve bizim öğrencilerimiz yani yönettiğimiz hesaplarda baktığınızda bir buçuk milyon dolar arkadaşlar, bir buçuk milyon e, Türk lirası bir aydan kazan. Şimdi sizce bitti mi bitmedi mi? İşte videonun başında dediğim şey, yani bunun kararını siz verin. Yapanlar doğru bir şekilde araştırıp bu işin kurallarına göre yaptığı için böyle sonuçlar yaşamıyor. Bilmeyen arkadaşlar kendi başlarına öğrenmeye çalıştıkları için bu bence en büyük yanlış. Lütfen Facebook grubumuza, Instagram'dan beni takip ettiğinize emin olun. Linkler hepsi aşağıda arkadaşlar. Gruba girin, sorularınız varsa sorun. Başarılı insanlarla beraber sizler de ilerleyin. Orada tabii yüzlerce girişimci var arkadaşlar. Yani elbet biriniz yardımcı olacaktır. Ayrıyeten bu ürünleri arkadaşlar, örnek veriyorum, buradan geldiğiniz zaman mesela bugünün tarihiyle baktığımızda şu ürün mesela e, Christmas Collection diye bir bölüm var. kırk tane satmış. Bu ürün ikinci ürün çıktı bakın. Bu ürün de arkadaşlar kırk sekiz taneden yirmi üç dolara satılmış, sekiz pound karı var. Bu ürünleri mesela örnek veriyorum, bunu da Amazon'dan listeleyebilirsiniz ya da farklı yerlerden, artık top dünya toptancıları var. Ne demeye çalışıyorum? Bakın bu ürün burada arkadaşlar on bir nokta seksen dokuz. Aynı ürün burada kırk dokuz tane satılmış yirmi dört doksan dokuza. Aynı senaryoda buna da aynısını yapabilirsiniz. Bundan da yani şunu demeye çalışıyorum. Sadece bir ürün listeleyip böyle bir buçuk milyon kazanmakla durmak bence çok saçma. Bunun gibi yüzlerce burada ürün var. Tabii ki siz isterseniz Zik'ten bakarsınız, öteki ürünlere böyle sırayla gidersiniz. İsterseniz Jungle Scout kullanırsınız, A M Z e, kullanırsınız.
Ne kullanırsanız trafik. Önemli olan şey bunu doğru bir şekilde araştırmak arkadaşlar. Bu gerçekten yedi sekiz saatimizi bizim bazen alıyor günlük. yedi sekiz saat ürün araştırıyoruz. Evet, biraz size saçma gelebilir ama şimdi e, bunu yapmadan bu ticareti yaparsak da büyük ihtimal o e, bu dropshipping bitti diyen arkadaşların e, haznesine biz de katılmak durumunda kalacağız. Ama emek verip bir şeyin karşılığını beklerseniz de alacağınız sonuçları kendi gözlerinizle zaten gördünüz. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu gösterdiğim ürünleri lütfen listeleyin. Hesabınız varsa bizim de böyle güzel ürünleri sizin adınıza dükkanınıza yükleyip sizin işlemlerinizi yapmamızı istiyorsanız da lütfen yorumlarda hesap yönetimi yazdığınıza emin olun. Vermiş olduğum linkten hesabınızı kontrol ettikten sonra bizler de böyle güzel ürünleri yüklemeye başlayabiliriz. Dedikten sonra belki bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.